Değil mi sen? Evet arkadaşlar şimdi e, ufaktan bir atlayacağız, zıplayacağız.
Niye bağırıyorsun?
Burada.
İki dakika durduracağım hemen.
Böyle yapalım.
Ahmet. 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 İki dakika bekle, videoyu durduracağım. Vitesi düzeltmem lazım. Vitesi düzeltmem lazım.
Ha.
Ha?
Desene.
Şey ya. Ses yapıyor ya.
Ha.
Dur lan.
Evet arkadaşlar yağmur yağıyor. Şartında ki. Ya.
Ama gene en azından hava o kadar sıcak değil.
Yağmur yağıyor. Nasıl çekeriz? Çek. Arabayı çek, arabayı kes. Oh. Arabayı çek, arabayı kes. Oh my god.
Ahmet azıcık ilerler misin?
Ahmet azıcık ilerlesin. Evet baba şöyle gel.
Merdiven tarayacağım mı? Hemen bir, bir okula girelim.
Yolu orası. Ufaktan bir video çeksin yani.
Ama araba var, oradan nasıl çekeceğim ki?
Arkadaşlar videoyu burada kapatayım. Sizde demez yağmur yağıyor.
Evet, biz videoyu kapatmak zorundayız.
Ama biraz daha kapatalım.
Yani
İşler olmuyor. Ne şartlar altında video çekiyorsun?
çok da yağmur yağmıyor da.
Evet arkadaşlar, yağmur çok kötü yağıyor. Bu video yağmurlu video oldu. Hiç yağmurlu videomuz yoktu. İlk defa da oldu. Çok güzel oldu. En azından yağmurlu bir günde video çekmiş olduk. Yani içerik gibi bir şey oldu.
Az önce yağmurlu değildi.
Arkadaşlar buradan bir atlayacağız. Sen git ileri yavaşla. Ben yavaşlayayım, basacağım. Sen bas bas. Bas.
Çok uzak şu an Ahmet. Ha kasisten mi atlayacağım? Kasisten mi atlayacağım? O zaman ben kendimi çekeceğim azıcık. Şurada hemen bir duralım.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, bu video, videoya devam. Yağmur durdu geçti.
Yağmur yağarken bile hava nasıl sıcak olabiliyor anlamıyorum.
Arkadaşlar şimdi e, belki Yusuf size buradan video çekebilir. Ben gelemeyeceğim için. O size bilgi verebilir. Yani ben yokum arkadaşlar.
Aynen ben WhatsApp'tan atarım video. Çekiliş kurallarını ben bile bilmiyorum ama.
Belki açıklarım, sürpriz yani. Siz benim videolarımı izlemezsiniz. Ben çekilişime bir şey açıklamam.
Açıklasan da videolarını izlemeyen kişiler öğrenmeyecek ki.
Yok ya, benim yok yani. Sen git bakayım.
İzleyenlerin ne suçu var Ahmet?
Video izleyen dört beş kişi izlemiştir. Bak ben sizin için neler yapıyorum. Siz bana yani videomu izlemiyorsunuz. Benim video çekmem size. İzleyenlere çok teşekkür edeyim. Bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar çekilişin kuralları açıklanır dört gün sonra.
Ya da ben çekilişin kurallarını açıklı, açıklamak için bir video çekip Ahmet'e gönderirim. Ahmet de sizlere gönderir.
Veya ben İstanbul'da canlı yayın açayım veya direkt video çekeyim. Dinlersiniz kuralları.
Instagram'dan da atacağız.
Instagram'dan da hikayemde paylaşıyorum zaten.
Çekilişimiz var diye paylaşacağım. Daha ödülün ne olduğunu bile ben bile bilmiyorum ne alacağımı size. Sıkmayın bir şey olacak. Arkadaşlar ben size Instagram'dan soracağım bugün. Çekilişte ne olsun diye. Ne ödül verelim diye. Onu ne isterseniz en çok hangisine hangisi beğeni alırsa onu açıklayacağız. Benim de o kadar bir bütçem olmadığı için yani ne alacağım fiyatını pek söylemeyeyim.
En fazla iki yüz.
Çözdüm.
Kaç?
Onlar da bir şey kazansın yani. Arkadaşlar ödül ödül üç tane olacak.
beş. Videoyu zaten dört kişi izliyor kanka. <laughs>
Gel.
Bir dakika şu araba geçsin. Önüne kırmadık ya. iki dakika videoyu duraklatacağım. Evet şu an.
Ufaktan bir yolda duraklatmak zorunda kaldık. Çünkü araba geliyordu. Yani bizim mahallemizde böyle. Şu ana kadar hiç gezmediğimiz mahalle var mı?
Yok.
Var. Caddeler var galiba.
Tamam gel.
Belki var, bilmem ya.
Bir gün Agara'nın orada vlog çek çeker miyiz?
Bir gün Ago'ya vlog çekeriz, bisikletlerle gideriz Ago'ya.
Kitleriz. Ben de yeni bisiklet alacağım.
Arkadaşlar şimdi benim çok bütçem yok. Ben Decathlon'a İstanbul'da gidince Decathlon'dan da size bir şey alabilirim. Direkt Decathlon'dan bir şey alıp öyle çekilişi öyle yapabilirim bak.
Ya da şöyle bir şey olabilir.
Decathlon'dan kask veya eldiven olabilir.
Ya da şöyle de bir şey olabilir. Bisikletle alakalı değil de bisikletin alyanı falan filan, alyan seti olabilir belki.
Gel yağmur yağmıyor. Onlar küçük şeyler.
Selamünaleyküm kardeş. Yağmur yağmıyor baksana.
Yemek yiyeceğim.
Ya.
Arkadaşlar bak şimdi. Çekilişe ben kendim de katılırım belki. O kadar da değil ya herhalde. Sevdiklerim, beni sevenler çekilişe katılsın. Şartları yapmayanlar kesinlikle ödül verilmeyecek.
Ahmet kolum yoruldu kanka.
Neyse, bekle. Tamam.
Bakın şu anda kolum kopmak üzere ve ben hala video çektirtiyor bana.
Evet arkadaşlar, size bir M T B kaskı alabilir.
Oha. bin beş yüz lira lan mı?
Veya ben alayım.
Sizin için neler? Arabaya bakın.
Ahmet önüme geç de kanka artık. Ahmet. İki dakika okula gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bir banklarda birazcık oturalım.
Bir su içeceğiz.
Gelin.
Artık
İlk bir su içelim, sonra banklara gideriz. Gel bizim evin oradaki su daha iyi. Ya atlayayım arkadaşlar. Bisikletle böyle devam ediyor.
Ahmet on dakika olmuş. Haberin olsun.
Video on beş yirmi dakikalık oldu. yirmi dakikalık oldu. Evet arkadaşlar, biz bu su içelim, burada videoyu biraz kaçırıyoruz.
Şu an. Evet. Allah.
Evet arkadaşlar, bisikletime biniyorum. Bir gidelim. Ufaktan bir gene devam. Bu video uzun olsun. Siz de izleyin, seyredin. Atlayalım bir yer, zıplayalım. Videonun sonunda size çok büyük bir sürprizim var. Belki olabilir tabii. Çekilişte ucuz, orta, pahalı bir şeyler olacak. Üç şey. Evet. Hadi atlayacağım gel. Telefon. Arkadaşlar mahallemize bisikleti ben sevdirdim.
Yo.
Bir tane çocuk, iki tane çocuk benim sayemde bisiklet alacak.
Kimler?
Sen ve o çocuk.
Hangisi lan?
Diğer.
Diğer erkek.
Bize dün küfür eden var ya. Terbiyesiz, ne küfür ediyorsun değil mi?
Ha o mu?
Ee, atlayacağım buradan. Neye gidebiliriz?
Bir dakika. Ben de birazcık ileriye gideyim. Çekemedim. İndim, geldim.
Videoya devam.
Evet, şu anda devam ediyoruz.
Video kaç dakika oldu?
on iki dakika. Normalde ben basıkçıydım.
Ben de basit bisiklet sevmiyordum. Sevmeyerek değil ya.
Sallıyor şu an basık bisiklet sevmiyordum diye. Şu an bu altımdaki bisikleti ben bastırmak istiyorum diyordu bana eskiden. Ama şu, şu an Rock Rider almadan önce diyordu bunu. Ama bunu aldıktan sonra da kim basık ister? Evet, şu anda videoyu uzun tutmaya çalışıyoruz. Beş. Evet Ahmet.
Arkadaşlar bana bu videoyu izleyenler kaza videolarını atarsa çekilişten sonra da bir kaza videoları kesinlikle Süleyman Kılıç'tan çalmıyoruz. Süleyman Kılıç.
Yalnız kendisi Süleyman Kılıcı'yı hiç sevmiyor.
Evet.
Ben çok seviyorum.
Ben hiç sevmiyorum ya. Süleyman Kılıç Mersin'de kardeşim, biz Sakarya'dayız. Kimmiş bu?
Ya konuşma ya.
Kimmiş bu Süleyman Kılıç? Allah Allah.
Gelse sana var ya, dünyanın en iyi bisikletini verse, çok hafif bir tane bisiklet verse gene onunla hareket yapamaz.
Bana o kadar lan ben. Yaparım lan abi.
<laughs>
Senden iyi mi yaparım?
Ben çünkü kaç aydır amortisörlü bisiklet sürmüyorum.
Ben kaç aydır bisiklet sürüyorum.
Sen kaç aydır bisiklet sürmüyorsun?
Bir bunu söyleyeyim.
Tamam, bunu sürüyorum işte şu. Ben bununla nasıl bir hareket? Şş, diyor ki uyarı verdi, kaydı durdurmak üzere şu an. Video.
Tamam burada bir oturalım konuşalım.
Evet, çünkü video az, neredeyse bitecek artık.
Evet arkadaşlar, şimdi e, ben çekilişi e, ne vereceğimi ben de bilmem. Decathlon'a gidebilirsem inşallah. Size ucuz orta pahalı bir şey alacağım. Ucuz alyan takımı olabilir. Mesela yani bisiklet anahtarı olabilir. Yani kilidi olabilir. Kilit o kadar da ışık olabilir. Ucuz şeylerden. Orta mesela eldiven olabilir.
Kas. E, kask bence pahalıya giriyor biraz.
Kaç pahalı giyiyor, evet. Eldiven olabilir ucuz olarak. Yani ben bu videoyu lütfen izleyin çünkü bu en son kısmı izlerseniz bilgi alabilirsiniz.
Sticker.
Kask S beden mi alsam, M beden mi alsam, L mi alsam diye düşünüyorum. Muhtemelen e, çoğu isteyen M veya S olur. L birazcık büyük.
Evet, bence de çok uzatmayalım şu an.
Evet.
Şöyle son bir bisikleti çekeyim hemen.
Evet arkadaşlar. Video buradan herkese selamlar. Ee, yani Sakaryalıyız biz. Siz de video kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bütün videolarımı izleyin.
Görüşürüz.
Bilgi alabilirsiniz.
Ahmet şu an herkes sana çok uzattın diyor.
Görüşürüz.
Görüşürüz.